Beraber bir brainrot çala devam edeceğiz ama şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi param var ama hiç brainrotum yok. Üst kat hariç. İşte şimdiki amacımız sadece hırsızlık yaparak bu parayı 56 milyondan 100 milyona yapmak. Bu çok zor olacak. Neden? Çünkü ben hırsızlık yapamıyorum. Nedense yani. Normalde yapıyorum ama şimdi yapamıyorum. Nedense de. Aha. Hemen çal, hemen hemen. Çal çal, koş. Çaldım, çaldın, çaldın, çaldın. Koş. Hayır ya, of. Ya zaten brainrot'u. Bye. O onu engellemeyecekti. Aha, şimdi istediğim brainrot'u çağırabilirim. En fazla veren hangisi? Sensin galiba. Çaldı, çaldı. Ne? Lütfen biri bana vurmasın diye. Aha. Hadi git. Ya git. Git. Ya git. Gitmeyecek misin? Neredesin? Ya neden? Böyle de öldürebilsek, yok edebilsek bari. Ya nereye uçtu adam? Ya git. Nereye uçtun yine? Yes. Şimdiden 56 milyon değil 7 milyon oldu. Oyun nedense çok kasıyor. Kasıyor. Normalde bu kadar kasmıyor. Ha, yeniden doğmuş adam. Da. Sadece hırsızlık yaparak yapmak çok zor. Burada brainrot var mı?
O kadar fazla şey var. Bir brainrot'um yok gerçekten. Bakalım ne kadar süre kalmış. 60 saniye, tamam gideriz. Ya neden brainrot'u olan hiç kimse yok? Zaten brainrot'u olanlar da çalınmış ya. Koş koş. 19.000 para aldık. Aldık. Abi dur. Burada bir şey varmış da hepsi tükenmiş ya. Neden? Neden hepsi tükendi? De hemen şuraya gitmem lazım. Ya git. Zaten hayalet tokatım var. Aa, adam şey siz anladınız. Ya neden bir önceki videodan hiç çıkmayıp şimdi her zaman çıkıyorsun şimpanzini bananini? Neden? Sadece açıkla. Neden? Aa, adamda Six Seven var zannettim ha. Ya keşke Robux'um olsa da açsam. Bakalım ne kadar süresi kalmış da haritaya ol. 30 saniye mi? 30 saniyede yetişir miyim de? Haritaya doldu. Adam da ulaşılamaz denilen yere çıkmış. Allah, uçtum uçtum. Keşke bir daha brainrot'u olan kişi olsa ya. 30 saniye kaldı ya. Açsam. Ah. Ha, kapatamıyor. Aha. Çok iyiymiş. Ya Allah, üstüm kapalı zannettim. Ya adam oyundan çıktı ya. E tabi böyle yaparsan çıkacaktı. Ne bekliyorduk? Ne bekliyorduk? Bir gerçekten. Burada ne çalacağız? Bak mesela buraya gidelim ha. Ne? Ya ama neden? Neden herkes oyundan çıkıyor? Birazcık da kalın oyunda, oynayalım oyun.
Valla şu VIP alan şeyi de valla yine 100 milyar dolara. Yani şaka yaparım tabii ki de yani. O çok fazla Robux istiyor. Ya keşke şuradakini açsaydık ya. Baba beni güzeli. Bir tek şurada yeniden doğma karakterlerini alabiliyorum. Başka aramayık. Ah. Ne oluyor ya? Şipazili bana çalayacak. Yine Yine efekti çok iyi de neden bu adamda sadece liro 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 var? Her neyse adı artık. Bu 200 veriyor, bu 2200 veriyor. Oha. Neden bu kadar hızlı artıyor ya? 10 milyon değil veren şifasını bana değil mi olur? Ya Allah'ına şükret, arı tabancasını almaya gideceğim. Ya bunu siz istediniz ya. Her şeyi alıyorum. Her şeyi, her şeyi al. Al ne alabilirsen al. Öfke masası. Uçar. Aha. Bu ne? Dur senin üzerinde deneyeceğim. Olmuyor. Aa, şimpanzini bana değil. Çalamazsın. Ama oyun baklı ya. Ama oyun baklı. Oyun baklı hile. Hile. Hile ya. Oyun baklı olmasa yok edecektim. Acaba aklımda dünyanın en saçma videosu var ha. Yapsam mı acaba? Bu arada bir tane sunucu açmıştım. Birileri sormuş. Adını söyleyeyim. Ben sunucu mekaniğini anlamadığımdan 3 tane açmışım bir tane açacağım diye. Onun da adı hile yasaktır. Böyle bir şey. Ama onun kilidini yanlış hatırlamıyorsam girilmez diye ayarlamıştım. Ne? Ha. Ben de başka bir tane üst sanmıştım. Ha. Şef Krakadabra bedava. Bedava Şef Krakadabra.
Dey. Karakterimi sıfırlayacağım. Hiç çıkmayı unutma. Dur ya, nerede kapatıyorduk? Sıfırla. Sıfırlayacağım. Yes. Dur. Aa, Bombardiro Crocodilo. Allah, bunları alamazdık ya, doğru. Allah, ben ne yaptım ya? Bey o kadar para veriyordu ki beynim uyuştu. Hiç parasını almadan satacağım. Allah. Sat. Yanlışlıkla 250 bin kazandım. Ama arkadaşlar isteyerek olmadı. İsteyerek olsa söyleyeceğim. De Bombardiro Krokodil. Nasıl şey yaptım ya? Evet de. Ha. Bu masa şeyi de. Ha, bu hiçbir şey yaramaz. Böyle bir şey. Bir artık. Aa. Beyin rot. Arkadaşlar yeni bir şey çıkmış. Adı Beyin Rot. Beyin Rot ne ya? Brain Rot değil mi? Ha, bu ne? Ha. Uçma şeyi. Ben de girmek istiyorum. Beni de alın. Ya sesime de bir eksik bu kaldı. Kendi kendime sıkmayı başardım. Ne kadar da akıllı bir insanım. Ya emin ol Robux'um olsa açacağım da. Gelme abicim, gelme. Pipi potato. Çaldın çaldın. Ya çıkamıyorum da. Ya of. Bye. Aa, çıkamıyorum. Gel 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 gel. Gel. Yes. Koş koş. Bu benim tek yaşam kaynağım da ne oldu karakterime? Karakteri benim de var ondan.
Sonrasında bir tane Hihu. Bye. Sana bol şans dilerim. Dans etmelerinde oyun karakterim. Burada şimdi 5 3 milyon çıkarmış da. Çıkarmış dermişim. Ama ya Brainrot olan bir tek burası var. O da bir şey. Allah, ne oluyor? Ya şu adamdan da orangutan ailesiydi bir çalsam. Aa, Rinotosterino'yu da çalabilirim. Daha sonra orangutan ailesini. Aa, şuradaki lira lira lirolar daha fazla mı veriyor? Zaten lira lira çalacak. Yani çok da fazla olan bir şey adamda. De kim neden bu kadar fazla deri deri olur ki? Gidip onu alacağım da başka bir karakter alsaydın. Aa, sana ben istesem bu karakter çıkmaz ha. Aha. O di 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 don. Valla Robux'um yetseydi. O di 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 don'u istiyorum. Brainrot God. Şu andaki duruma bakılırsak. Ha, Robux ikonu diye. He, evet de ben harita üzerinde ne? Ne ya? Çantada mı? He, sen yer değiş. Ne? Gel. De bu ne işe yarıyor? Aa, çok iyiymiş. Şimdi buradan hızlı bir şekilde kaçabilirsin. Allah. Dokunmatik ekranda zor. Arkadaşlar, eğer bunu alacaksanız dokunmatik ekranda almanızı tavsiye etmem. Ne yapayım dokunmatik ekran. Beyin rot. Arkadaşlar, beyin rot diye bir şey çıkmıştır.
<laughs> Vur. Vur da görelim. Dediğim anda da ya neden? Çıkmak istiyorum. Dur, böyle çıkabiliyor muyum? Tabii böyle çıkılsaydı yine olur diye. Sen çıkarın beni. 100 milyon yıl boyunca burada haps tutuldum. Yardım edin. Aa! Neyse. Eli. Neyse ya, çıkayım. Bye. Karakter. Ne? Klip sabah. Bir adam burada mı? Legendary. Eskiden milyonlarca dolarım vardı dermişim. Hatta adam nasıl 100 milyon bu öyle bir şey kasmayı başarmış. Vallahi adamın sabrı fazla. Dışarıdan da araba sesi geçti. Ya bır bır patapim. Robot için bir Glorbo meyve kıvılcımı. Hani Glorbo Fruttodrillo mu öyle bir şey. Bak, istesem bu kadar bır bır patapim çıkmaz. Vallahi diyorum, bu kadar çıkmaz. Da hırsızlık yaparak gerçekten zor. Hadi diyelim kolay. Nedense benim girdiğim hiçbir sunucuda sadece hırsızlık hırsızlık diye diye alanda kişi çıkmıyor. Allah. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Devamını istiyorsanız yorumlara yazın. Bye.